Türkiye'de yaşayan tüm yabancılar için profesyonel çalışma izni hizmeti sunuyoruz. Ev hizmetlerinde çalışan yabancılar, çocuk bakıcıları, yaşlı bakıcıları ve şirket bünyesinde çalışacak tüm yabancılar için çalışma izni başvurularınızı eksiksiz şekilde hazırlıyor. En hızlı ve güvenilir biçimde sonuçlandırıyoruz. Belgelerinizin hazırlanmasından başvuru sürecine, izin onayından kart teslimine kadar tüm adımları sizin adınıza takip ediyoruz. Yasal ve güvenli bir şekilde çalışma hayatına adım atmanız için R D Danışmanlık yanınızda. Detaylı bilgi ve başvuru için R D Danışmanlık sıfır beş yüz otuz beş üç yüz yetmiş doksan yirmi iki.